KobiERP Stok Fiyat Bilgileri sekmesi, işletmenizin cari, stok ve tarih kriterlerine uygun olarak belirlediğiniz fiyat protokolleri oluşturmanızı sağlar. Fiyat protokolleri, satış ve alış işlemlerinde otomatik olarak uygulanacak olan iskonto değerlerini içerir. Bu işlem, özellikle belirli cari müşterilere veya cari gruplara tanınan özel fiyatlara kolayca ulaşmanızı sağlayarak işletmenizin verimliliğini artırır. Fiyat protokolleri, her müşteri veya cari grup için farklı satış ve alış fiyatları belirlemenize olanak tanır. Bu sayede, müşteri ilişkilerinizi güçlendirerek onlara özel fiyatlandırma seçenekleri sunabilir ve müşteri sadakatini artırabilirsiniz. Aynı şekilde, stok ve tarih kriterlerini belirleyerek, ürünlerinizi belirli dönemlerde veya belirli stok miktarlarında farklı fiyatlarla satabilir veya alabilirsiniz. Online sunum ve bir ay ücretsiz kullanım için hemen iletişime geçin. 1989'dan bugüne, bilişim denince, çözüm istenince.